Bilmek Vaktidir'den herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz romancı, öykü yazarı sevgili Mustafa Everdi. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Kendisiyle öyküleri üzerinde Kılçıklı Hikayeler ve Metropol Mücahiti Odağı'nda keyifli bir söyleşi gerçekleştireceğiz.
İnşallah.
Ee, hocam öncelikle şuradan başlayayım. Ee, her ikisinde de gördüğüm ortak bir tavır var. Her iki öykü kitabınızda da gördüğüm ortak bir tavır var. Bu biçimsel bir tavır. Bu aynı zamanda öykünün de hikayenin de geldiği yere dair bir tavır. Öykü mü hikaye mi ayrımında siz net bir şekilde hikayeden yana tavır koyuyorsunuz.
Doğru.
Öncelikle bunun üzerinden başlayalım istiyorum.
Şimdi hikayede bir olay olması lazım ve karakterler olması lazım. Okuyucunun kendisini özdeşleştirebileceği. Öykü ise daha çok insanın kendisiyle, hatta iç dünyasıyla ilgili. Aslında kısa bir şekilde eskiden Firdevsi'de görüyoruz ki sultanlar, şehzadeler, prensesler anlatılırdı edebi eserlerde. Sonra bu toplumsal e, olaylar anlatılmaya başlandı, özellikle Fransa'da. Sonra Flaubert'te e, kişiler anlatılmaya başladı, bireyler. Fakat bu James Joyce'la birlikte insan bilinçaltında kendi iç dünyasına yönelmeye başladı. Bu edebiyatta anlatımı zenginleştiren, insanın köşe bucak bütün duygularını, davranışlarını, kişiliği belirleyen travmaları anlatan bir süreç. Öykü daha çok insanın kendi iç dünyasını ve içe yönelik bir şekilde anlatan bir edebi tarz. Oysa hikayede bir olay olması, kahramanlar olması gerekir. Bu bakımdan da aslında öykücünün gerçekten bir karakter oluşturup oluşturamayacağı, bir olaydaki karakterlerin davranışını karşı tarafa e, sezdirip onu e, duygulandırıp duygulandırmayacağı e, hikayeyle belli olur. Öykü e, biraz da bizde çok fazla öykü yazılmaya başladı fakat hiçbir şey anlatmıyor. Yani evet, insanın iç dünyası her şeyden bağımsız olabilir ama bu öykü toplumdan, mekandan, zamandan, kendi içinde bulunduğumuz kültürel dünyadan bağımsız bir şekilde yazılmaya başladı. Bunların gerçek öykücü olup olmadığını da anlayamıyoruz. Çünkü bunu öykü ve hikaye e, formuna, biçimine e, göre ölçme imkanımız da olmuyor. Bir iç sayıklaması gibi. Bir de bizde yanlış bir şey var. Bu Kafka ezilmiş bir toplumun dışlanmış bir bireyini anlatır. Bizdeki bu iç e, Bilinçaltı biraz böyle ezik kişiliklerin sayıklaması ve mızmızlanmasına dönüştü. Oysa biz güçlü bir kültürün ev sahibi olan bir anlatıcısı olarak daha yüksek sesle gür ve olayları teşhis eden, vurunca ses çıkaran bir de üslubumuz, anlatım tarzımız olması gerekir. Oradan iyi şeyler de çıkabilir, marazi şeyler de çıkabilir. Ben biraz da bu kadar yaygın bu öykü tarzını bir örnek olsun, yani onların dışında da anlatma tarzı olabilir diye hikaye yöntemini seçtim. Bu iki kitabımda da karakterler var. Bu karakterler özellikle Metropol Mücahid'inde Bahriye ve Esvet yaşanan insanlar olarak çok geniş kesimler tarafından böyle içselleştirildi, hatta özdeşleştirildi. Bunu kendi adıma bir başarı olarak görüyorum. Ve bütün bu çoğalan hikaye, öykü anlatma tekniği içerisinde de bir numune öncü olduğunu söylüyorum. Çok mükemmel olduğunu iddia edecek değilim elbette. Bir sürü şeyle, eksiklikle, nakısayla malul olabilir. Ancak hikayenin, geleneğin gücünden hareketle bugünü ve yarını anlatan da bir başarı gösterdiğimi sanıyorum. Çünkü özellikle Metropol Mücahid'inde Şehrazat gibi hikayenin her biri bağımsız ama aynı kahramanlarla devam eden bir öyküleme tarzı uyguladım. Bu form olarak işte gelenekten besleniyor. Ancak bugüne ve yarını anlatması bakımından da e, yeni bir tarz olduğunu e, düşünüyorum.
E, bu tabii sizin söylediğiniz aslında bir anlamda öykünün bir teklifi. Yani bir öykü teklifi.
Evet.
Bizim bir takım kültürel kodlarımız var.
Evet.
Kültürel kodlardan gelen bir anlatı geleneği var, anlatı yastığı var. Bunu tekniğin altında ezdirmemeliyiz diyorsunuz özetle.
Doğru. Evet, evet.
Ee, peki bu kültürel kodlardan günümüzün kodlarına gelecek olursak, ki zaten her iki kitabınızın da ortak sıfır noktalarından bir tanesi bu.
Evet.
Günümüzün kodları. Bunun üzerine bir bahis açalım istiyorum.
Açalım, evet. Şimdi her yazar çağına konuşmak ister ve kendi yaşadığı dönemdeki okuyuculara ulaşmak ister. Bu önemli bir şey. Bazıları ben geleceğe yazdım diyor. Bunlar efsane, zamanında okunmayan, anlaşılmayanların gelecekte de okunacağı şüpheli. Ama bir eser yaşadığı çağın dışında da gelecek nesiller tarafından okunuyorsa işte o zaman klasik olur. Ben yaşlı bir kişiyim ama muhafazakar değilim. Muhafazakar olmadığım için de değişimlere kolay uyum sağlıyorum. Bu iki kitabın özelliği şurada, özellikle interaktif bir edebiyata imkan tanıdık. Yani eskiden yazar Sırça Kule'de kitabını yazıyordu, sonra yayınlanınca okuyuculara ulaşıyordu.
Okuyucularla yazar arasında bir ilişki yok. Olursa da çok nadir ve azdı. Halbuki şimdi sosyal medya var. Ben burada dijital edebiyatın öncülüğünü yaptım. Önce bunu sosyal medya sayfamda paylaştım. Herkes buna eleştiriler getirdi. Böylece ben yazdığım hikayedeki dikkati çeken noktaları gördüm. Okuyucuyu sıkan yerleri gördüm ve bu şekilde benim üslubum da düzeldi. Çünkü eskiden yazıyorsun, hiç test etme. Bu okuyucuda nasıl bir karşılık bulur bundan emin değildik. Bilemiyorduk yani. Ama bu dijital e, şey, ortam, zemin yazara aynı anda karşılıklı etkileşimi sağladı. Okuyucudan dönüşler anında oluyor. Bir de yazarlar kendini matah bir şey sanıyorlar. Ben her şeyi biliyorum diye. Halbuki yazardan zeki okuyucular var.
Hı.
Kültürlü, birikimli. Bu da yazarı olduğu hemen anında besleyen, eksikliklerini, e, hikayedeki aksayan unsurları hemen bildirdiği için de yazarın kendisini düzeltip daha iyi eserler üretmesine bir imkan sağladı.
Hı hı.
Bu bakımdan da ben Hasan Boynukara ile birlikte dijital edebiyatın Türkiye'deki öncüsü olduğumuzu sanıyoruz. Bu interaktif e, hikayeleri ve kitapları o, üreterek ve yayınlayarak. Bu bakımdan da e, bu kitapların e, edebi kalitesini başkaları takdir edecek ama bu dijital edebiyat, okuyucu da hikayeye katmak önemli bir e, faaliyet. Çünkü artık tek başına değil. İnsanlar çok farklı yerlerde, mekanlarda olsa bile anında karşılıklı onları birbirine bağlayan, aynı anda aynı platformda birbirlerini konuşturan, iletişim sağlayan bir ortam var. Bu yazarları güçlendirir, okuyucu da öyküye katar. Bu kitaplar o bakımdan da hem öncü hem okuyucu da hikayeye katarak yazarı besleyen, üslubunu düzelten, onu daha da e, zenginleştiren bir imkanı göz önüne sermesi bakımından önemli diye düşünüyorum.
Ee, aslında şöyle de bir şey var. Sizin söylediğinize ek olarak söyleyeyim ben. Öykülerinizin arkasında hemen aldığınız tepkilere de yer vermişsiniz ve bu isimler gerçek isimler.
Evet, gerçek isimler. Çoğu da kültürel olsun, edebi, akademisyen insanlar ve bunlar anında dönüş yaptılar.
Hı hı.
E, bu bir emek tabii. Ben bunu da kitaba bu yorumları koydum. E, ben eleştirilmekten korkmayan, övmekten de fazla e, kendine pay çıkarma dönemini aştım artık. Gerçekten kaliteli, e, zamana dayanabilecek eserler ortaya koymaya çalışıyorum. Eksiklerimi görmeye çalışıyorum. Bütün bu yorumlarıyla e, beni zenginleştiren, emeklerinden dolayı bütün okuyuculara, yorum yapanlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bunu da kitabıma koydum. Hepsi olumlu, övücü şeylerdi. Zaten övücü şeyleri almadım. Hikayeyi zenginleştiren, ona bir katkı yapan yorumları aldım.
Bu da gelecekte edebiyat fakültelerinde ders olarak, en azından yardımcı ders kitabı olarak okunacağını sanıyorum.
Şimdi bu
Çünkü bu dijital edebiyat Türkiye'de daha tam anlaşılmış değil. Bu öncü olması bakımından karşılıklı etkileşimin edebi bir tür olarak yeni bir türe hayat verdiğini düşünüyorum.
Hı.
Onun için yorumları da aldım kitabı.
Bu sizin yazıda gösterdiğiniz tavır aslında bir başka yere işaret ediyor. Eleştiri kurumuna işaret ediyor. Bir bahis de buradan açalım istiyorum.
Evet.
Yani biz e, aslında yazar çizer insanlar olarak eleştirimizi e, kendi aramızda yapıyoruz. Profesyonel bir eleştiri kurumunun şu anda Türkiye'de varlığı malum ya da yokluğu malum.
Yok yani. Evet, yok yani. Evet.
E, sizin gösterdiğiniz tavır da evet, biz doğrudan bir okurumuz varsa ben bu okura hiç arada aracısız olmadan doğrudan ulaşabilirim gösteriyor bize.
Evet.
E, dilerseniz şuradan devam edelim. Biz eleştiriden ne bekliyoruz ki eleştiri kurumunun yokluğundan şikayet ediyoruz? Ya da eleştirmenden kişisel olarak ne bekliyoruz da umduğumuzu bulamayıp böyle bir yol tercih ediyoruz?
Şimdi yazar kitabını yazar, bunun hem edebiyatın formları, edebi seviye bakımından neyin karşılığı geldiğini anlayamaz. Çünkü yazarın kendi yazdığı metniyle ilgili bir ilişki, bir bağ oluşuyor. Onun için bazen bir cümleyi görüyorum, çıkarmak istemiyorum. Çünkü ona emek verdiğimi düşünüyorum. Eleştiri, e, yazarın yazdığı eserlerdeki eksiklikleri, neye karşılık geldiğini, hangi kültürel kodları beslediğini ortaya koyması bakımından bir ayna görevi görüyor. Fakat biz hepimiz güvensiz yazarlar olduğumuz için biz eleştiri değil, değini, tanıtım ve övme bekliyoruz. Özellikle yeni yazarlar, genç yazarlar, genelde Türkiye'de yazarlar ve daha çok da kadın yazarlar en küçük bir eleştiride hemen içe kapanıyorlar. Halbuki eleştiri yazarı güçlendiren bir şeydir. Çünkü ben bir cümle söylemiştim. Eleştiri yumruğu yemeyen yazar her cümlesini balyoz sanır. Dostoyevski'nin bir eserini, şu anda onu tam hatırlamıyorum, çok başarısız olduğunu söyledi eleştirmenler. Biraz alındı, içe kapandı. Fakat sonra o eleştirilere dikkate alarak Dostoyevski oldu. Bizde maalesef eleştiri yok. Hep değini var. Lobilerin, mahfillerin kendileriyle birlikte hareket ettiklerini, yükselttikleri bir piston görevi görüyor. Eleştiri bu bakımdan Türkiye'de büyük eksikliği duyulan e, bir alan. Ben bunu da yapmaya çalışıyorum. Kaldı ki benim okuyucularım bu anlamda eleştiri yaptıkları için ben kendimi hem güçlenmiş hem üslubumu düzeltmem, hem öyküdeki gereksiz fazlalık, yazarın atmaya kıyamadığı yerleri de görmeye başladım.
Bu bakımdan eleştirinin de kendi içinde kitapta yer alması bakımından da bunun önemli bir örnek olduğunu sanıyorum. Bazıları bunları gereksiz gördüler. Bunlar bir eleştiriyi anlamıyorlar. İki, okur ve yazar karşılıklı etkileşimini anlamıyorlar. Üç, yazarın başarısı okuyucuyu da hikayeye çekme başarısıdır. Ben bunları sağladığımı düşünüyorum.
Ee, o zaman bu eleştiri noktasından, edebi eleştiri noktasından biraz daha sosyal eleştiri noktasına gelelim. Yani metnin içeriğine gelelim.
Yani, evet.
Ee, şimdi ben kitaplarınızı okuduğum zaman şöyle bir şey fark ettim, bilmiyorum ne dersiniz. Ee, bir kameramız var. Bu kamera sabit, bir mahallede sabitlenmiş. Görüntüler değişiyor, kişiler değişiyor. Fakat kameranın bir derdi var.
Evet.
Bu kameranın derdinden bahsedelim biraz.
Çok güzel, evet. Şimdi belli bir Türkiye'de iktidarlar dönüşümlü geçiyor. Her kesim bir dönem geliyor, iktidar oluyor. Fakat bu iktidara ve nimetlere ulaşmakla kültürel yükseliş birbiriyle paralel gitmiyor. Bizde asıl olan e, kültür eksikliği, bilgi eksikliği değil, görgü eksikliği var. Bu biraz daha İslamcı düşüncenin taşralı olmasıyla da ilgili. Ben bu kitabımda daha çok dindarları anlattım. Çünkü dindarlar Cumhuriyet Edebiyatı'nda sakallı, yobaz, burun kahpeye diye toplumsal linçe hazır bir zebani gibi gösteriliyor. Bir diğer yandan da dindar olanlar ya da İslamcı yazarlar bu Müslümanları göklerde uçan, ayakları yere basmayan, hayatın imtihanlarıyla yüz, yüz yüze gelmemiş, kendi inancıyla çelişkiye düşmemiş bir evliya, veli gibi çiziyorlardı. Bu ikisi de patolojik bir şey. Benim hikayelerimde Müslümanlar, dindarlar, doğal insanlar, hayatın içindeler. İnançlarıyla hayatlar arasında çelişkiler var. Bazen değişimi, normal değişimin getirdiği yenilikleri inancıyla çatıştığı duygusuna kapılıyorlar. Aslında bu hayatın kendi doğal dinamizmi. Fakat bizim geleneksel yorumlarımız bütün bu değişim ve yenilikleri e, kendi inancına bir saldırı görüyor. Bu da bizim yenilenmemizi, geleneğin kendini geleceğe taşımasını önleyici bir bukağı görevi görüyor. Ben bunu da aştığımı düşünüyorum. Yani Müslüman hayatın içinde sıkıntı da çekebilir, inancıyla ters düştüğü davranışlar da gösterebilir. Ama asıl olan insan olmasıdır. İnsanı anlattığınız zaman bu dindar veya dinsiz veya başka şey hepsi hayatın içinde sınavlarla geçerler. Çelişkiler içerisinde olurlar. Metafizik bir gerilim var. Ben e, bu kitapta bu yönden de bunu verebildiğimi e, sanıyorum.
Ee, söylediklerinize ek olarak ben şunu söyleyeyim. Biraz önce inanç krizinden bahsettiniz.
Evet.
Aslında e, öykü kişileriniz çoğunlukla inancını kendi sorgulamasıyla elde etmiş kişiler değil.
Evet.
Yani bir şekilde öğrenilmiş, önlerinizde hazır bulunmuş ve hayatın belli bir bölümü bu hazırdanlık üzerinden yürümüş.
Evet. Doğru.
Fakat onlar iradeyle karşılaşıyorlar. Kendi iradeleriyle karşılaşıyorlar ve ve bu tercihleri ve iradeleri de bir şekilde kabuk çatlatmalarını getiriyor.
Tercihleriyle, evet. Evet.
Krizden kastımız bu sanıyorum.
Bu. Bu illa olumsuz anlamına gelmesi gerekmez. Çünkü bizim inancımız, geleneklerimiz kendini yenileme gücü yoksa kişileri önleyici, frenleyici bir hale geliyor. Benim kendim gibi karakterler, kahramanlar da bir frenle gaz arasında kalıyorlar. Yani hayat gaza basmak istiyor, gelenekler frene basıyor. Bu bizim yaşadığımız hem bir çelişki, hem trajedi, hem de insan olarak ileri doğru atılımı önleyen bir şey.
Hı hı.
Ben bu iç çatışmaları, bundan bu fren ve gaz e, baskısından doğan gerilimleri de anlatmaya çalıştım. Bu bakımdan da önce olduğunu söyleyebilirim.
Ee, o zaman
Çünkü bir hikayede dindar insanlar misafirliğe gidiyorlar ve o gün orada e, o işi yapıyorlar. Şimdi misafir bir yerde sabah namazına da gitmesi lazım. Nasıl yıkansın? Köylülükten gelen bir sıkıntı var. O odada banyo yok. Bu gerilim çok insani ve Türkiye'de belki binlerin, milyonların yaşadığı, belki uzun bir sürecin getirdiği bir sıkıntı. Onun için diyoruz misafirler için ebeveyn banyolu evlere teşekkür şey deriz, hamd ederiz. Ee, geçmiş her zaman iyi değildir. Yoksulluk her zaman iyi bir şey değildir. Ee, ah güzel günler, ah güzel geçmiş filan diyenler bugün ulaştığımız imkanları kendilerinin yaşadığı mahrumiyetten sonra sanki kendilerine bir ceza gibi görüyorlar. Aslında bu hayatın getirdiği bir imkan, bunun güzel yanları da var. Ben bütün bu değişimlerin, e, zenginliğin, refahın ille de kötü olması gerektiğini söylemiyorum, düşünmüyorum. E, bunu da vermek istedim. Dolayısıyla bu e, çelişkinin çoğu da kendi kendimize ürettiğimiz, havaya taş atıp altına kafamızı tuttuğumuz şeyler. Bu kitap cesur bir şekilde, iki kitapta bunları aşmaya çalışan ya da bu halleri yaşayan insanları anlatmaya çalışan hikayelerdir.
Ee, şöyle bir noktaya da gelmek istiyorum aslında söylediklerinize de ek olsun. Aslında biraz önce iradeden söz açmışken iradenin getirdiği de bir zaafla karşılaşma durumu var. Yani aslında birbirini getiren şeyler bunlar.
Evet.
Bir konuda irade koyarsanız o konudaki zaafınızı aşmışsınız demektir.
Doğru.
Ee, öykülerinizde mesela erkek kişi kadın zaafıyla beraber geliyor.
Doğru.
İşte kadın kişi e, örnek veriyorum bir tatile gitme Arzusuyla beraber aslında hep olabildiğince standart şeyler, hayatın akışının içerisinde olan şeyler bunlar.
Evet.
Ee, peki bir sorumuz da şuradan olsun. Bu irade zaaf ikileminde siz mizahı bir kurucu öge olarak görüyorsunuz.
Evet.
Ve bu mizahın da doğal olduğunu düşünerek yazıyorsunuz. Yani sonradan zorlama, ben şimdi okuru güldüreceğim gibi bir mizah söz konusu değil.
Evet, yok, evet. Değil, doğru. Çok teşekkür ederim, evet.
Ee, burada, burada sözcük seçiminiz de önemli. Yani hem kültürel kodlar hem irade zaaf ikilisinden, çelişkisinden doğan bir e, sözcük seçimi e, meselesi de dikkatimi çekti benim.
Evet.
Biraz buradan konuşalım isterseniz.
Şimdi kadınlar daha rasyonel, hayatın içindeler, çocuk büyütüyorlar, ev geçindiriyorlar. Erkekler daha idealist bakıyorlar. Bu bakımdan da ben onlara mukaddes ahmak diyorum, kendim de içinde. Kendi davasının kendini sınırladığını sanan bir ahmaklık. Bunun olumlu yanları da var ama bu metropol mücahidinde kadın hayatın içinde hayatı yaşamak istiyor. Aslında onun e, hayata ve değişime uyumu çok doğal.
Hı hı.
Trajedi bizim erkeklerde ya da kendini bir ömür bir davaya adamış insanların e, hayat karşısındaki e, bu iradeyle, yani idealiyle yaşamın birbirini çeliştiğini ya da tekzip ettiğini sanan e, e, dava deliliğinde. Halbuki hayat doğal akışında gidiyor. Şimdi bu trajedi çok acıklı bir üslupla da anlatılabilir.
Hı
Bazıları yapıyor. İşte hayat bizi harcadı. İşte sen nasıl yaşarsan inancın öyle gelir falan diye sözlerimiz var.
hı.
Mizah bütün trajedileri yumuşatır. Bu bakımdan da burada mizah gerçekten doğal bir şekilde var. Bunu tespit ettiğiniz için size teşekkür ederim. Zorlamadım yani.
Hı hı.
Bir de bu kitabın bir özelliği, Müslümanlar için tabu olan cinselliğe de yer verdim. Hatta bunun için bana işte İslamcı erotik, erotik yazar falan da dediler. Ben bunlardan gocunmadım. Çünkü insanın iki temel soru, sorunu var. Biri dinsel, biri cinsel.
Hı hı.
Dinsel dediğimiz inançla ilgili. Bu Budist de olabilir, Hristiyan da olabilir, ateist de olabilir. Cinsel sorun da karşılıklı cinslerin, tabuların ortaya çıkardığı sorunları. Bunu aşmak için mizah elverişli bir e, imkan olarak beni de, e, hikayelerimi de zenginleştirdi.
Hı hı. Ee, son olarak şunu sorayım. Bütün bu çizdiğimiz çerçeveden hareketle bir e, öykü enflasyonundan söz edebiliriz. Yani yayın evleri özellikle öykü türüne verdiği ağırlıkla bu enflasyonun nereye varacağını düşünüyorsunuz?
Doğru.
Bu enflasyon e, bazen kaliteli olan e, yazar ve öykülerin gözden kaçmasına yol açıyor. Ancak ne kadar çok yazmaya yazan olursa, öykü yazılırsa bunun içinden de kalite çıkmaya başlar. Çünkü bu çok sayı, büyük sayıların egemenliği diye bir şey var. Evet, çok fazla dergi yayınlanıyor, çok fazla öykü yayınlanıyor ve bunları takip etmek zor. Ancak zamanla işte bu zamana dayanacak kitaplar, öyküler, yazarlar buradan edebiyatımızı güçlendiren bir noktaya gelecek. Burada benim işte yine eleştiriye dönersek üç dört kitabı yayınlanan yazarlar var. Hakkında daha bir cümle yok. Yani değini olmuş bir yerde tanıtmışlar ama o yazarın eksik veya fazlalıklarını ortaya koyan bir cümle yok. Ben bu yazarlığın dışında bu eleştiri görevinde üstlenmeye çalışıyorum. Kimse yapmadığı için. Bu yüzden de böyle itici, hoyrat, e, e, sevilmeyen kişi de e, görülüyorum. Çünkü insanlara eksiğini hatırlatmak ya da eserine bir söz söylemek sanki şahsına şeymiş gibi, saldırı gibi görüyorlar. Halbuki şahsi olarak ilişkilerimiz medeni olabilir ama kitaplarımızı karşılıklı eleştirebiliriz. Hatta insafsız bir şekilde de eleştirebiliriz. Böylece bu enflasyon içerisindeki daha kıymetli, daha kaliteli eserlerin ortaya çıkmasına imkan sağlamış oluruz.
Değerli hocam, çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim böyle bir imkan verdiğiniz için. Ee, Bilmek Vaktidir nokta com'u takip edelim. Ben e, takdir ediyorum çabalarınızı. Türkiye'nin bu edebi e, fikri hayatı içerisinde önemli bir işlev görecek diye de Bilmek Vaktidir nokta com yetkililerine, size teşekkür, takdir ve tebriklerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kapanışı da yaptınız bu şekilde. Değerli izleyenlerimiz, bizlere bilmek vaktidir nokta com'un sosyal medya hesaplarından görüşlerinizle, eleştirilerinizle, katkıda bulunmak istediklerinizle her zaman ulaşabilirsiniz.